Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Korkmaz markasına ait fırın, bir adet yuvarlak tepsi ve bir adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, üç bin doksan dokuz lira fiyatı. Mermer desenli ikili banyo halısı, yetmiş beş lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tefal markasına ait krep tavası, yirmi beş santim boyutunda, iki yüz seksen lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. Yedili metal standlı porselen baharat takımı, iki yüz seksen beş lira. Gül desenli ve standlı baharatlık, iki yüz otuz beş lira. Arzum saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Profesyonel saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Siyah içi kürklü ve su geçirmez kışlık kadın montu, dört yüz seksen lira fiyatı. Kumtel fanlı ısıtıcı, iki yıl garantili, iki yüz kırk beş lira fiyatı. Kupa ve fincan askılığı standı, kırk beş lira. Yedili porselen baharatlık seti, iki yüz altmış lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Pratik ahşap saplı rulo hamur açıcı, yirmi iki lira fiyatı. dört katlı sebzelik, yüz on lira fiyatı. İkili servis kasesi, yirmi lira fiyatı. Ayaklı kek standı, altmış beş lira fiyatı. Kilitli ve kapaklı saklama kabı, altmış lira fiyatı. İç ve dış granit ocak üstü tost makinesi, yüz elli lira. Ahşap dört katlı banyo rafı, yüz kırk lira. Tefal krep tavası, yirmi yedi santim boyutunda, dört yüz yirmi lira. Çift taraflı pilates matı, yetmiş lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve iki adet yastık kılıfı, toplam yüz on beş lira. Paşabahçe sekiz adet çerezlik kase takımı, toplam yüz altmış beş lira fiyatı. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri on üç litre kapasiteli, toplam yüz seksen lira. Ortadan açılır ve kapaklı çöp kovası, kırk dokuz lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Granit döküm tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz on lira. dokuz parça kahvaltı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Kadın tam fermuarlı polar üst, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz yirmi beş lira. dört katlı dolap içi tava ve tabak organizeri, kırk beş lira. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam yüz on lira. Üçlü ahşap gece lambası, yüz kırk lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı.
Dijital baskılı koridor halısı, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz kırk beş lira. Üçlü top şekillerinde kırlent, doksan dokuz lira. Örgü desenli halı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, üç yüz on lira. Desenli ve kaymaz tabanlı halı örtüsü, yüz elliye iki yüz otuz santim ölçülerinde, iki yüz yirmi lira. Dörtlü salata sos seti, yüz yirmi lira fiyatı. Dolap içi düzenleyici organizer, kırk beş lira. Karaca çelik tencere, yirmi iki santim boyutunda, iki yüz seksen lira fiyatı. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, iki yüz altmış lira. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz yirmi beş lira. Ortopedik ve katlanabilir tek kişilik visko yatak, yedi yüz doksan dokuz lira. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira. Bebek battaniyesi, doksan santim boyutunda, yüz altmış beş lira. Düdüklü tencere, beş litre kapasiteli, üç yüz on lira fiyatı. Buharlı tencere seti, üç buçuk litre kapasiteli, iki yüz seksen lira. Elektrikli katmer ve gözleme sacı, elli santim boyutunda, üç yüz on lira. Yer yatağı, doksana yüz doksan santim ölçülerinde, altı yüz lira. on beşli yumurta saklama kabı, dokuz lira. Sensörlü otomatik sıvı sabun makinesi, yüz altmış beş lira fiyatı. Tüm masası, iki yüz on beş lira fiyatı. dört bölmeli saklama kabı, kırk beş lira. Lotus kamelya çiçeği kolye, seksen lira. Siyah premium lavabo seti, toplam elli beş lira. Çift kişilik battaniye, yüz yirmi lira fiyatı. Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, beş yüz kırk dokuz lira fiyatı. Pamuklu fırın eldiveni ve tutacak seti, toplam otuz lira. Ahşap ayaklı hasır sepet, yüz kırk lira. Modern metal tekli sarkıt avize, yüz yirmi lira fiyatı. İskandinav desenli kadife halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, iki yüz altmış lira. Onlu ayakkabı rampası, kırk lira fiyatı. Torbalı pazar arabası, yüz seksen lira. Kili yataklı kanepe, iki bin dört yüz lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, yetmiş beş lira. dört bölmeli ahşap ayakkabılık, dört yüz doksan dokuz lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, üç yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Paşabahçe borcam kare fırın kabı, elli lira. Emsan Wok Tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz on lira fiyatı.
on bir parça mutfak seti, toplam seksen lira. dört adet krom ayaklı metal tabure, toplam üç yüz doksan dokuz lira. Ayaklı boy aynası, iki yüz on beş lira. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam seksen lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Emsan Emaye çaydanlık takımı, yüz elli lira fiyatı. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, otuz dört lira. Bambu kapaklı ikili yağlık ve sosluk, otuz dokuz lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, sekiz yüz doksan dokuz lira. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, on iki lira. M D F beyaz mutfak masası, yedi yüz lira fiyatı. Ahşap ve aynalı duvar saati, kırk lira. Bakır üçlü sahan seti, toplam yüz altmış lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. Organizer takı kutusu, otuz beş lira fiyatı. Gökkuşağı kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, altmış beş lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, yirmi lira. Altılı yastık seti, toplam yüz elli lira fiyatı. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardağı takımı, doksan lira fiyatı. beş parça ahşap desenli banyo seti, toplam yüz elli lira. Ekmek kutusu, altmış lira fiyatı. Kablosuz çok fonksiyonlu ve hafif tasarımı el süpürgesi, seksen lira. Masa üstü abajur, kırk lira fiyatı. Dolgulu yer minderi, kırk dokuz lira. El örgü iplikleri, tanesi on iki lira. Porselen saksıda yapay kokina ağacı, yirmi iki lira. Kahve ve süt köpürtücü mini mikser, tanesi on üç lira. Açelya saksı, on iki lira. Metal duvar rafı, yirmi beş lira. yirmi dörtlü ahşap kıyafet ve elbise askılığı, altmış lira fiyatı. Dolap içi raf düzenleyici, sekiz lira. Kare çiçek saksısı, tanesi yedi lira. yedi parça salata kasesi seti, toplam otuz beş lira. sekiz parça servis takımı, otuz beş lira. Çelik karıştırma kabı, tanesi on iki lira. Gümüş bileklik, on yedi lira. Dokunmatik damacana su pompası, kırk beş lira fiyatı. Modern desenli halı, yüz yetmişe iki yüz seksen santim ölçülerinde, yüz kırk beş lira. Katlı basamak, yirmi lira fiyatı. Plastik saplı gırgır, sekiz lira. Börek bıçağı, tanesi yirmi lira. Raflı duvar aynası, altmış santim çapında, otuz lira.
İkili yağdanlık takımı, yirmi lira fiyatı. Sıvı yağ pompası, altı lira kırk beş kuruş. Mayalama kabı, on beş lira. Kavanoz görünümlü saklama poşeti, on tanesi toplam yirmi lira. Tavuk dekoratifli yumurtalık, elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.